Selamünaleyküm. Ee, kafama takılan bir soru vardı da paylaşmak istemiştim. Ee, İslam dini mantık dini midir diye geçmişte ee, rahmetli babamlar, bu bizim mahallenin caminin e, kurucu üyelerindendir. Yani e, evveliyatında da namaz kılarlardı. E, cami yaptırdılar. O camide en eski cemaatlerinden e, e, babamlar bir sohbette e, bir soru sordum kendilerine. E, dinimiz dedim mantık dinidir. E, hepsi mantık dini değildir dedi. Yani üç dört cemaat arkadaş, babam ve e, diğer arkadaşları. Ben dedim e, mantıklıdır yani bizim dinimizde hep bir açıklaması olan şeylerdir. E, bana dediler e, mest etmek ayağı niye üstüne e, elinle su vuruluyor? O zaman altı daha pis değil mi diye söylediler, bir örnek verdiler. E, dedim bir açıklaması vardır mantığı. E, sonra sorum o katta kaldı. E, sizce dinimiz mantık dini midir? Yani bir de ayı ortadan ikiye e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ayırma, ortadan ikiye e, bölme e, hadisi var. Bu hadiste e, mantıklı mı diye sordular. Dedim vardır bir mantıklı açıklaması nihayetinde. Dedim ama e, bu aklıma takılmıştı. Dedim onu bir paylaşayım. Dinimiz mantık dini mi? Yani muhtemelen e, bilimsel bir açıklaması vardır. E, bu e, Peygamber Efendimizin elinden su çıkartma hadisesi ve Miraç hadisesi yani mantıklı mı derken gökyüzüne yani açıklama yapılmadığı için hep e, bazı sorular havada kalmış. Yani e, dinimizde ben bu şeye çok takılıyorum da e, küçük yaşta evlilik e, dinimizde yok e, dokuz yaşında, on bir yaşında, on iki yaşında dermiş ama e, bunun açıklaması eskiden e, Buluğ çağı e, dokuz ya da on Arap ülkelerinde. E, ondan sonra ya da dokuzdan sonraki yaşlar bir, iki diye geçiyor. E, şimdi Hazreti Ayşe validemiz, annemiz e, on iki yaşında, on üç yaşında evlilik derken dokuz artı on iki ya da dokuz artı e, dokuz yaşında evlenildi dediği zaman on sekiz yaşında evlenilmiş oluyor. Yani eski Arap e, kültüründe kaç yaşında dendiği zaman, dokuz yaşında dediği zaman e, Buluğ çağından sonraki dokuz e, deniliyor. Bunun niye açıklaması yapılmamış hadislerde ya da yapılmıştır muhtemelen. E, üstü örtülmüştür.
Ve günümüzde de böyle dinimize leke atılıyor. İşte eskiden şöyle küçük evlilikler falan varmış gibilerde. E, Kur'an'da bazen ayet gösteriliyor. E, Buluğ çağından sonraki diye bazı ayetler var. E, ama onun açıklaması, meali bizim e, tefsircilerimiz güzel yapsınlar. Dinimize leke getirmesinler. E, İslam dini kusursuzdur. Müslümanlar e, kusurludur. Yani dört dörtlük Müslüman ahir zamandayız. Bulamayız. Evet. Dünya e, mazlumların hatırına dönüyor. Onlar da kalmasa zaten kıyamet kopacak. Demek ki e, hatır geçer, hatırı geçen insanlar var, Müslümanlar var ki dünya dönüyor. Ama e, yakındır. Ahiret çok yaklaştık. Ahir zamandayız. E, Peygamber Efendimizin e, dört bin sene dediği o senede e, Hicri takvimden sonraki dört bin seneden bahsediliyor. Ve biz e, beş binden fazla olunmayacak dediğine göre biz şu an Hicri dört bin dört yüz kırk dört kırk beş olsa bir elli senelik bir takvim var şurada. Bu elli senelik e, takvim neticesinde e, Deccal zaten faaliyette e, ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam hadislerde geçiyor. Ve nihayetinde Yecüc Mecüc Dabbe bu elli sene içerisinde gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Ya da elli seneden sonraki artık büyük alametler. E, o korkunç alametlere biz e, Müslümanlar ermeyeceğiz. E, neden? Bir e, duman, bir rüzgarla e, Allah'ın sevdiği kullar üstüne kıyamet kopmayacak deniliyor. Yani bir rüzgarla ruhlar e, emanet alınacak. E, kıyamet kafirlerin ve günahkarların, yani günahkar derken Müslüman günahkarlar demeyeyim de, yani yine kelime-i şehadet getirmiş, imanlı bir şekilde ölen ama günahkar olanlar da e, biraz da olsun e, şey çekecekler, yani azap çekecekler. Allah Yüce Rabbim hayırlı eylesin, bu deccalin şerrinden muhafaza eylesin. Bunu belirtmek istemiştim. Teşekkür ederim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.